Hayat inişler ve çıkışlarla dolu, peki bu zorluklarla nasıl daha güçlü bir şekilde başa çıkabiliriz? Hepimiz zaman zaman kendimizi dibe vurmuş, çaresiz hissedebiliriz. Ama unutmayın, zorluklarla baş etme becerisi doğuştan gelmez, öğrenilir. Tıpkı bir kas gibi, pratik yaparak güçlendirebileceğimiz bir yetenektir bu. Peki, nereden başlamalıyız? İlk adım, durumu kabullenmek. Evet, zor bir durumun içindesiniz. Bunu inkar etmek veya görmezden gelmek enerjinizi tüketmekten başka bir işe yaramaz. Durumu olduğu gibi kabul edin. Bu, pes etmek değil, aksine gerçekçi bir başlangıç noktası belirlemektir. İkinci olarak, kontrol edebileceğiniz ve edemeyeceğiniz şeyleri ayırın. Bazen başkalarının davranışlarını, hava durumunu veya geçmişte olanları değiştiremeyiz. Enerjimizi değiştiremeyeceğimiz şeylere harcamak yerine, kendi tepkilerimize, düşüncelerimize ve eylemlerimize odaklanalım. Küçük de olsa atabileceğiniz bir adım var mı? Varsa, o adımı atın. Bu size kontrol hissi verecek ve çaresizlik duygusunu azaltacaktır. Üçüncü ve belki de en önemli adım, kendinize karşı şefkatli olun. Zor zamanlarda kendimizi eleştirmeye, suçlamaya çok meyilliyizdir. Ama bir düşünün, en yakın arkadaşınız aynı durumu yaşasa ona ne derdiniz? Muhtemelen ona destek olur, cesaret verirdiniz. İşte tam da bu şefkati kendinize göstermelisiniz. Hata yapmak insani bir durumdur ve her zorluk, aynı zamanda bir öğrenme fırsatıdır. Bir diğer güçlü yöntem ise bakış açımızı değiştirmek. Her zorluğun içinde bir ders, bir fırsat gizli olabilir. Bu deneyimden ne öğrenebilirim? Bu durum beni nasıl daha güçlü yapabilir? Bu soruları sormak, kurban psikolojisinden çıkıp durumu yöneten kişi olmanıza yardımcı olur. Unutmayın, en karanlık gecenin ardından bile güneş yeniden doğar. Son olarak, destek istemekten çekinmeyin. Ailenizle, arkadaşlarınızla veya bir profesyonelle konuşmak, yükünüzü hafifletir. Yalnız olmadığınızı bilmek, size inanılmaz bir güç verir. Bazen sadece dinlenilmek bile en iyi ilaçtır. Kısacası, zorluklar hayatın bir parçası. Onlardan kaçamayız ama onlarla nasıl başa çıkacağımızı öğrenebiliriz. Kabullenin, kontrol edebileceklerinize odaklanın, kendinize şefkat gösterin, bakış açınızı değiştirin ve destek isteyin. Bu adımları uygulayarak siz de her fırtınadan daha güçlü çıkabilirsiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.